Wovon, woran, wozu, wofür, worauf, wonach. Bunlar ne zaman geliyor? Çoğunuz bilmiyorsunuz. Daha çok kafa karıştırıyor bunlar. Edatlar zaten işin içine girdiğinde Almancayı çok zor hale getiriyorlar. Ben bunu size basit bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Bunlar edat alan fiiller. Fakat wozu ve wofür niçin anlamını da taşırlar ayrıyeten. Bunu önce bir kenara yazalım. Wozu ya da wofür niçin. Bir örnek verelim. Ich brauche eine Tasche. Wofür brauchst du die Tasche? Wozu brauchst du die Tasche? Niçin, ne, neye gerekli? Gelelim asıl konumuza. Şimdi bir örnek veriyorum. Warten auf, hep bu örneği veriyorum. Hatta bir tanesi herkes aynı örneği alıyor yazmış ama en çok bu kullanılıyor. Neyi bekliyorsun dediğimizde worauf wartest du diyoruz. Worauf wartest du? Aynı şekilde sich interessieren für var. Bir şeyle ilgilenmek. Neyle ilgileniyorsun dediğimizde wofür interessierst du dich diyoruz. Refleksif aynı şekilde arıyor, alıyoruz. Suchen nach var. Yine suchen gibi sadece edatlı halde var. Aramak. Neyi arıyorsun dediğimizde wonach suchst du? Burada suchen nach olduğu için yani fiilin hangi edatı aldığını bilmeniz gerekiyor. Yoksa yapamazsınız. Interesse haben an var. İlgisi olmak yine. Neyle ilgileniyorsun, neye ilgin var dediğimizde ise woran hast du Interesse? Başka bir fiil alalım. Denken an, düşünmek. Woran denkst du? Neyi düşünüyorsun? Woran denkst du? Sich erinnern an, hatırlamak. Woran erinnerst du dich? Neyi hatırlıyorsun? Ya, woran erinnerst du dich? Aynı şekilde träumen von, rüyasında görmek ya da hayalini kurmak. Wovon träumst du? Wovon träumst du? Gördüğünüz gibi. Bunlar aklıma gelen önemli fiiller. Sanırsam olayı anlamanıza yardımcı oldular. Yorum yaparsanız bol bol sevinirim. Kendiniz örnekler verirseniz daha harika olur. Ben düzeltirim.